Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Hot Wheels videosu çek bir Hot Wheels videosu daha çekiyorum dedim arkadaşlar. Bu bugünkü açacağımız aracı on sekiz Aralık'ta aldığımız aracı videosunu çekiyorum. Bugünkü modelimiz Lotus Emira. Hot Wheels iki bin yirmi iki Hot Wheels Exotic serisinin onuncu arabası. Görmüş olduğunuz üzere çok güzel bir araç. Bu aracı Asphalt dokuzda, Asphalt sekizde her oyunda görebilirsiniz. Bu aracı, yani mesela Lotus tamamlayıp tamamlamak isteyen var, isteyeniniz varsa alabilir bu aracı. Evet, aracımızda ızgara detaylarımız var. Cam tavanımız var. Lotus logosu var. Far, ön far detayları yapılmış. Izgaralarımız var. Arkada bir uzun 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 bir stop yapılmış. Uzayan farlar yapılmış. Arka stoplar mevcut. Logosu, Lotus logosu var. Hayretten harika bir araç. Almanızı tavsiye ederim. Bu aracı Rossmann'da buldum. E, e tabi sizin de bütçenize uygunsa siz de alabilirsiniz. Ya mesela diğer mağazaları gezip de ya bütçenizi yorma, hem bütçenizi yormaz. Yani diğer mağazaları gezip de şey Rossmann'da bulabilirsiniz arkadaşlar. Altında şöyle göstereyim. Lotus Emira yazıyor. Evet, arayıp da bulamayanlar için. <clears throat> Evet. Lafı fazla uzatmadan bu araç e, Lotus Emira iki bin yirmi yılında üretime başlamış. iki bin yirmi ikiden beri devam ediyor. Bu araç bin kilo saatte bin iki bin, bin iki yüz iki bin kilometre bir hıza sahip bir aracımız. Oldukça güzel bir araç. Açık mavi. Mavi, bu tür araçları severim bilirsiniz. Evet, kutu açılışına geçelim. Evet, aracımız bu şekilde. Önde böyle arka stoplar, ön stoplar yapılmış. Lotus logosu var. Izgara detayları var. Burada da ızgara detay, detayları var. Kapının olduğu yerde. Böyle arkada böyle uzayan uzun bir arka stoplar yapılmış. Izgara detayları mevcut. Egzoz çıkışları var. Ez-, yine bir motor mevcut. Lotus logosu var. Oldukça güzel bir araç. Cam tavan. Sağdan direksiyonlu. Her arabada olduğu gibi böyle, böyle cam tavan, cam tavan yapıyorlar. Bu çok iyi bir özellik olmuş.
Baklava dilimli jantlarımız mevcut. Mesela şu baklava dilimli dilim jantlarını çoğu Hot Wheels'da görebilirsiniz. Bu Hot Wheels'daki araba, arabalarda olan jantlar. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz bu şekilde. Evet, hem evet arkadaşlar, videoyu beğenip like at. Bu tür bu tür daha fazla içerikler, Hot Wheels videosu içerikleri istiyorsanız videoyu beğenip like etmeyi, ayrıyeten kanala abone olmayı, abone olduktan sonra zil bildirimi butonuna basmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Çok mutlu ederseniz yorum atın, like atın. Ücretsiz kanala ücretsiz bir şekilde abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki Hot Wheels videosunda, Hot Wheels ve Matchbox videosunda görüşmek üzere. İyi seyirler, keyifli hobiler.